Hayat kitabı olarak Kur'an'ı işlemişiz. Uydurulmuş dinin penceresinden Kur'an ölüler kitabı. Mezarlıkta okunur, suya üflenir. Ayetler erkeğin tenasül uzvuna çok affedersiniz okunur. Ezzan, eczane dolabıdır. Anlaşılmaz. Kur'an kitabı mukaddestir. Fatiha'nın manasını bilmezse bir şey lazım gelmez. İdgamı bila gunneyi bilmezse olmaz. Fatiha'nın manasını bilmezse bir şey lazım gelmez. Ama idgamı bila gunneyi bilmezse zinhar la yecuz olmaz. Peki indirilmiş dinin penceresinden Kur'an nedir? Ne değildir? Bir, Kur'an dağların kendisiyle yürütüldüğü iş makinası değildir. Ra'd otuz bir. Kur'an yerleri delen delici ve kırıcı alet değildir. Yine Ra'd otuz bir. Kur'an kalbi duranları hayata döndüren tıbbi cihaz değildir. Yine aynı ayet. Alaaddin'in sihirli lambası ya da tatlı cadının uçan süpürgesi değildir. Kur'an divanlar ve mesneviler gibi şair sözü değildir. Kur'an kahin ve medyum sözü değildir. Kur'an muhatabını büyüleyen şeytan sözü değildir. Kur'an anlamadan telaffuz edilip onunla diriyi ve ölüyü hoşnut etme aracı değildir. Sözün özü Kur'an hidayet rehberidir.